Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de en önemli çevre sorunu çöplerdir. Evsel katı atıkların yüzde altmış sekizini organik atıklar, kalanını ise kağıt, tekstil, plastik, metal, ahşap, cam ve kül gibi maddeler oluşturmaktadır. Dünyanın en güzel coğrafyasına sahip bölgemizin turizme yönelik faaliyetleri doğrultusunda daha temiz bir şehir, daha iyi bir yaşam için Ordu Belediyesi Katı Atık Aktarma ve Toplama Ayırma Merkezi'ni halkımızın ve ülkemizin hizmetine açmıştır. Bu tesis, alın teri, el emeği, göz nuru ve beyin gücüyle tamamen Ordu Belediyesi'ne aittir. Çevredeki içme suyu sisteminden tamamen izole edilmiş olan tesis, karışık atıkları ve kaynağında ayrıştırılmış atıkları işleyebilecek şekilde tasarlanmıştır. Katı atıkların ilk ayrışması ve poşetlerin açılması için organik ayrıcı tambur kurulmuştur. Bu makine ile sekiz santimetreden küçük malzemeler organik hattına, diğer malzemeler ise toplama ayırma hattına yönlendirilmiştir. Organik hattına giden malzemeler mıknatıstan geçirilerek içindeki metal malzemeler alınır, havalı ayrıştırma ünitesinden geçirilir. Mıknatıs tarafından çekilemeyen metaller de ayıklanarak organik malzeme elde edilir. Geri dönüşüm değeri olan malzemeler alınarak preslenir, satış işlemine gönderilir. Ülkemizde bulunan üç bin iki yüz on beş belediyeden sadece on birinde düzenli depolama yapılmaktadır. Bir ton kullanılmış kağıt geri kazanıldığında on altı çam ağacının, bir ton kullanılmış gazete kağıdı geri kazanıldığında ise sekiz çam ağacının kesilmesi önlenmiş olacaktır. Hepimizin bu çevre duyarlılığı içinde olacağına inanarak tesisimizin aziz ordulu hemşerilerime hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ederim.